Bugün hayatımda ilk defa yirmi dört saat boyunca meg oynayacağım. Ve her rütbe için birbirinden zorlu ve cezalı görevlerimiz var. Bakalım videonun sonunda kaç kupaya kadar çıkabileceğiz. Videoya geçmeden önce de kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sizleri seviyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar selam, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda yirmi dört saat boyunca meg oynayacağız. Bu video diğerlerinden birazcık daha farklı olacak. Her rütbede arkadaşlar farklı farklı görevlerimiz ve cezalarımız olacak. İlk on rütbeye kadar belirli bir görevimiz var. onuncu rütbe ile on beşinci rütbe arası başka bir görevimiz var. on beş yirmi arası başka bir görevimiz var. Yani sürekli böyle farklı farklı arkadaşlar görevler olacak ama bu görevlerde sürpriz olacak. O yüzden sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çok değişik şeyler yapacağız. Şimdi arkadaşlar karakterimizi önce maksimum seviyeye getirelim. Ondan sonra ilk görevimize başlayalım. Ben şöyle hemen karakterimizi on bire basayım arkadaşlar. Arkadaşlar on birinci seviye oldu karakterimiz. yirmi dört saat videoların o kadar çok altına harcıyorum ki eğer videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz.
Niye hiç abone olmuyorsunuz?
Şimdi aksesuar alarak başlayalım. Alacağımız ilk aksesuar voltaj makinesi olacak. Meg'in en iyi aksesuarı bu arkadaşlar. Kesinlikle bunu almanızı öneriyorum. Şöyle bin altın verdik ve ilk aksesuarımızı aldık. Birinci eşyamızı kalkan alıyoruz. İkinci eşyamızı ise arkadaşlar hasar alıyoruz. Ve yıldız gücü olarak da buradan ağır metal alıyoruz. Neden bunu alıyoruz? Çünkü Edgar falan bizi öldürürse en azından yakında duramasın, adamı geri püskürtelim ve hasar verelim diye bunu satın alıyoruz. Şöyle hayırlı uğurlu olsun ve karakterimiz gördüğünüz gibi maksimum seviyeye ulaştı. Bu arada arkadaşlar bende Meg'in Megalodon kostüm var. Bunu çıkartmıştım ben bildiğiniz gibi. Daha doğrusu elmas almıştım indirimdeyken. Ama merak etmeyin, videonun ilerleyen kısımlarında değişik görevlerimiz olduğu için Meg'in farklı farklı kostümlerini de alacağız gibi duruyor. Duruma göre bakacağız. Şimdi modumuzu tekli hesaplaşmaya çevirdik ve ilk görevimizi söylüyorum. Arkadaşlar onuncu rütbeye kadar kutu almam yasak. Bakalım hiç kutu toplamadan onuncu rütbeye kolay bir şekilde gelebilecek miyiz? Şöyle oynaya basalım, ilk maçımıza başlayalım. Arkadaşlar ben Meg'in çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Karakterim var ya, neredeyse toplam on beş bin canı falan var. Baksanıza abi, adamın yapabileceği hiçbir şey yok. Ama yükleri almadığımız için birazcık sıkıntıya düşebiliriz. Şu an ultim var. Ultisi bu arada aşırı fazla vuruyor. Bu videoyu izledikten sonra tam Meg'le ilgili her şeyi öğreneceksiniz arkadaşlar. Şimdi ortada bir kapışım var. Hemen şuraya doğru gidiyorum. Önemli olan şu sekiz biti almamız. Fazla yükleri de toplamasına izin vermeyeceğim. Şu aksesuarımıza basalım arkadaşlar. Burada ölmememiz lazım. Bir tane ultiyi koyduk ve adamın kellesini uçurduk. Süperiz ya. Arkadaşlar dana gibi karakter. Dana. <laughs> Şuna baksanıza, gemiye binmiş gidiyor abi. Aa, burada Squeak kardeşimiz var, hemen aksesuarı tekrardan basıp kafasına bunun kılıcı bir daha vurduk arkadaşlar. Bu karakter ne böyle de çok karizma bir karakter. Arkadaşlar son iki kişi kaldı. Burada bir tane Mace var. Mace'i almaya doğru gidiyoruz. Karakter de bayağı bir geniş vuruyor. Diğer oyun modlarında da güçlü olacağını düşünüyorum. Bunu da aldık abi. Sonra bir kişi kaldı. Neredesin oğlum? Çık karşıma paşam. Neredesin? Adamsan gelirsin.
Biz buradayız.
Aha arkadaşlar vurduk ulti, üç bin vurduk ve bunun da kellesini süper bir şekilde aldık. Kendimi alkışlıyorum arkadaşlar. Mükemmeliz vallahi, mükemmeliz.
Benden bir tane daha yok.
İmparator herkesi ağlatıyor.
Şurada bir Crow kardeşimiz var arkadaşlar. Crow'umuzu alma ihtimali yok. Bakın şimdi o tam kutuyu vururken geldim oğlum. Selamun aleyküm. Vallahi adamı nasıl öldürdük ama yükleri alamıyoruz ya, içim acıyor içim. Şurada gene var bakın, ağlayan surat atıyor. Bizi alamayacağını biliyor. O ultiyle bunu da aldık arkadaşlar. Ultisi bu arada bayağı fazla vuruyor. Yani beklediğimden fazla vuruyor. Neredeyse arkadaşlar adama tek atıyorsunuz. Şimdi şurada bir tane boy efendi var. Bu da üzgün surat atıyor. Arkadaşlar bizi gören üzgün surat atıyor vallahi. Korkusundan mı neden dolayı bilmiyorum. <laughs> Şimdi şurada bir tane kar. Aha bak bu da üzgün surat atıyor. Arkadaşlar bunlar neden üzgün surat atıyor? Şu aksesuara basalım. Bir tane daha sıkalım bunu kafasına. Adamlar sürekli ağlıyor. Durun bakalım, ben de ağlayan surat atacağım bu sefer. Neredesiniz oğlum? Arkadaşlar şimdi Bro'yu gördük. Biz de ağlayan surat atıyoruz. Bakalım bunun olayı neymiş? Şu aksesuarda bastık ve ultiyle bunun kellesini uçurduk. Süper. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dokuzuncu rütbeye ulaştık. on kazanma serimiz var. Eğer bir maç daha kazanırsak onuncu rütbe oluyoruz ve ilk görevimizi başarıyoruz. İkinci görevimize geçiyoruz. Şöyle hemen tekrar oynaya basalım ve kader maçını oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar yine kutuları almıyoruz. Şurada bir tane Mo var. Mo'nun direkt üstüne doğru gideceğim ama bak Mo akıllı, bu sefer kutuların arkasında duruyor. Görüyor musunuz? Çakal gel buraya. Arkadaşlar ben bu adamı yakalarım vallahi. Oğlum sen beni alamazsın paşam, alamazsın. Bunu süper bir şekilde öldürdük. Arda dediğim gibi yükleri yanlış alırsak ona yapabileceğimiz bir şey yok. Karakter çok büyük. Şimdi ortada yine bir kapışma var dönüyor. Direkt ben oraya dahil olmaya gidiyorum. Bakın şurada bir tane Bibi var. Bibi'yi sıkıyoruz abi. Benden korkun oğlum, korkun. Burada Meg Baba var. Meg Baba. Aksiyonda bastık şöyle vallahi. Hop bunun da kafasına sıktık ultiyi. Arkadaşlar kaçın, öleceğim öleceğim. Vallahi robottan düştük. İnşallah ölmeyiz. Hayır arkadaşlar öleceğim. Oo bizi saldı vallahi, nasıl diye kapışmaya gitti. Çakal çakal. Arkadaşlar canımızın yenilenmesi lazım. Vallahi bir an önce robotumuza tekrardan binmek istiyorum. Robota bin oğlum artık, bin. Oh be, bindik, son anda bindik. Arkadaşlar çok korkutucu, yemin ediyorum çok korkutucu. Gel oğlum buraya, yat aşağı artık, öl. Arkadaşlar elli beş canı kaldı, adam ölmüyor, görüyor musunuz? Abi rütbe yükseldi ya, karşıya tehlikeli adamlar gelmeye başladı. Robotumdan düşmek istemiyorum, o yüzden birazcık saklanacağız burada. Of aksesuarımız falan da var, tamam onlar kapıştı. Şimdi bunu aldık aldık arkadaşlar, alamazsak yanarız. Gel oğlum buraya Mo, bu sefer alacağım seni, bu sefer alacağım seni, gel buraya Mo. Ölümün ucundan döndük, az kalsın kazanma serimiz gidiyordu ve görevi başaramıyorduk. Şöyle gördüğünüz gibi onuncu rütbeye ulaştık, süperiz abi, süperiz. Hemen şöyle çıkışa basalım ve bir sonraki görevimize geçelim. Bu arada görevler arkadaşlar gittikçe zorlaşıyor. Her seferinde daha zor bir görev geliyor. Oğlum bak bana oradan göz kırpma, zaten bana bir şey vermiyor. Baksana süper ender verdi vere vere. <laughs> Bir tane daha açalım, bundan da çıkacak. Bundan da ender çıktı. Yazıklar olsun sana Supercell. Şimdi arkadaşlar bir sonraki görevimiz, gördüğünüz gibi burada arkadaşlar farklı farklı oyun modlarımız var. Ben burada arkadaşlar savaş topu, elmas kapmaca, knockout, sıcak bölge ve üçlü hesaplaşmada karakteri oynayacağım. Ama eğer bir kere bile kaybedersem gideceğim buradan en pahalı meg kostümünü alacağım arkadaşlar.
Cebinde paran mı var?
Şimdi birazcık stratejik davranacağım. En zor oyun modu bence Meg'in knockout olacak. O yüzden knockout'la başlayalım ilk maçımıza.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Hepsine birer kere kazansam yetiyor. on beşinci rütbeye kadar arkadaşlar böyle geçecek. Kaybedersem dediğim gibi arkadaşlar Meg'e kostüm almak zorundayım. İnşallah kaybetmeyiz. Zaten bütün kostümleri de çok pahalı Meg'in arkadaşlar. El Primo'dan korkuyorum. Burada ben Tara'nın üstüne doğru gideceğim. Tara gel oğlum buraya. Hemen aksesuarıma da bastım.
İkisine bir vurduk imparator. Adamları yok ediyor abi. Ben meg oynamak için doğmuşum. Gel oğlum buraya, Mortis'e sıkıştırdık ve arkadaşlar üç kişiyi tek başımıza aldık. Süperiz. Bu roundu kazanıp da nakavttan kurtulmak istiyorum. Çünkü meg bence nakavtta çok da iyi değil. O yüzden bir an önce adamları öldürelim ve diğer oyun modlarına geçelim. Şöyle. Aa, El Primo'yu da vurduk abi. Süper süper süper. Bakın şimdi arkadaşlar. Bizim adam orada ölecek büyük ihtimalle ama imparator abisi onu kurtarmaya geldi. Bir tane buna çaktı. Bir tane de buradan Tara'ya çakalım. Tara gel gel, kaçamazsın gel. Oh, en çok korktuğum oyun modu Knockout'tı. Knockout'tan kurtulduk. Baksana yıldız oyuncu olmuşuz zaten. Şimdi arkadaşlar Knockout geçti. Elmas kapmaca, sıcak bölge ve savaş topu kaldı. Bir de üçlü hesaplaşma kaldı. Şimdi hazır rütbemiz düşükken şu savaş topundan da bir kurtulmak istiyorum.
İmparator kuduruyor.
yirmi dört saat videosunu var ya bu tarz çekmek beni bayağı bir strese sokuyor. Çünkü gerçekten çok zorlu bu sefer. Baksanıza mesela arkadaşlar bizim takıma Pam falan geldi. Biz burada nasıl gol atacağız bilmiyorum.
Bir şu takıma bak, bir şunlara bak.
Ben direkt böyle çalıları taraya taraya gidiyorum. Adamlardan da korkmuyorum. Şöyle üstlerine doğru gidiyoruz. Ulti'de vurdum abi. Eyvah eyvah arkadaşlar, çok zayıf kaldık sanki. Baksanıza El Primo bize rahat vermiyor ki abi. Düştük şöyle. Hadi vur imparator vur. Arkadaşlar bizim adam niye yardım etmiyor bana? Arkadaşlar kaybedeceğim. Kaybedeceğim. Kostüm alacağım. Arkadaşlar Meg'in en büyük counter'ı, yani Meg'e bela olan tek karakter El Primo. O da şansımıza karşıya geldi. İlk golü yedik bile. Kuduracağım şimdi. Yemin ediyorum kuduracağım şimdi ya. Şu Poco'yu bir öldürmemiz lazım. Aradan bir çıksın da. Poco da akıllı abi. Baksana ölmüyor ki adam. Ben topu aldım gidiyorum. Belki buradan arkadaşlar gol atabilirim. Atamıyorum ki. Yok, başaramıyorum. Tek başımayım. Baksanıza kimse yok yanımda.
Çok kalabalık bir yalnızım.
Maalesef arkadaşlar abi bu challenge'ı bu kadar erken kaybetmemem lazımdı. Bu challenge'ı bu kadar erken kaybetmemem lazımdı. Abi şuna baksanıza beşer kere ölmüşler. Ben abi yetmiş beş bin vurmuşum. Neyse ağlamaya sızlamaya gerek yok. Oh şimdi arkadaşlar Meg'e bir tane kostüm alacağız. En pahalı kostümünü alacağım demiştim. Burada en pahalı arkadaşlar bir burada Jaguar Totem Meg var. Bir de burada Canavar Kamyon Meg var. Buradan ben hangisini alsam diye düşünüyorum. Gerçi elmasım yok. Önce bir elmas çekip geleyim ben hemen.
Biz buradayız.
Arkadaşlar şansımıza Supercell Store'a mücevher yığını gelmişti. Ben de hemen satın aldım abi. Baksanıza yedi bin mücevher geldi, hem de ucuzaydı. Vallahi bayağı mutlu oldum. Şimdi arkadaşlar buradan bu kostüm çok güzel gibi duruyor. Şunu bir alalım arkadaşlar mücevherle. Hayırlı uğurlu olsun diyelim ve Jaguar Totem Meg geldi. Şimdi seçelim ve bunu bir deneyelim bakalım. Normalde ben bu kadar erken kaybedeceğim beklemiyordum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar sonra üçlü hesaplaşma, elmas kapmaca ve sıcak bölge kaldı. Eğer ben bunlarda kaybedersem bir tane daha kostüm alacağım arkadaşlar. Şöyle üçlü hesaplaşmada oynaya basalım. İlk maçımıza başlayalım. İnşallah kaybetmeden on beşinci rütbeye kadar gelebiliriz arkadaşlar. Bu arada yeni kostümümüz de bayağı şekil. Baksana kurşun gibi bir şey atıyor valla. Ben bayağı sevdim. Şöyle direkt üstlerine doğru gidelim. Bizden korkun abi. Şöyle hemen aksesuarda bastım ben. Şöyle Edgar'da aldım. Of of, Terminator gibiyiz. Kit sen de beni alamazsın. Paşam Kit'e de vurduk arkadaşlar. Benim şekil şaka mı? Baksanıza yemin ediyorum var ya, gardiyan gibi herkesi öldürüyoruz. Buna da vurdum. Of imparator sen nesin imparator? Takımı tek başımıza taşıyoruz. Süperiz. Gerçekten var ya bu oyun modunda bence en iyi modlarından biri olabilir. Baksanız abi nasıl olmasın arkadaşlar. elli kişi öldürdük, elli kişi. Edgar kaçamazsın, gel buraya.
<laughs> Bakalım kaç kişi öldürmüşüz?
İmparator.
Abi yedi kişi öldürdük. Maç otuz saniye falan sürdü. elli iki bin vurduk. Süperiz. Ve on birinci rütbeye de ulaştık. Şimdi arkadaşlar geriye iki tane oyun modu kaldı. Hemen şunları da bir deneyelim. Elmas kapmaca ve sıcak bölge. Önce bir elmas kapmacaya girelim. Şimdi arkadaşlar ortaya doğru gidiyoruz. Direkt elmasları ben almak istiyorum. İnşallah bizimkiler almaya çalışmaz abi. Çünkü ben tank olduğum için böyle çok rahat bir şekilde elmasları koruyacağım arkadaşlar. Şöyle Squeak'e de vuruyoruz. Squeak'e de yatıracağız aşağı. Squeak'e bir tane daha vurduk. Squeak'i de öldürdük. Benim arkadaşlar ortada durup bütün elmasları almam gerekiyor. Şöyle aksesuara bastım. Çatışmalara doğru gidiyorum. Bibi'ye de vurduk bir tane. Bibi'yi de yatırdık. Arkadaşlar var ya, Meg'i elmas kapmacada öldürmek gerçekten çok zor. Çünkü arkadaşlar karakter öyle bir tank ki hem defans yapabiliyorsunuz hem de elmasları kaçırabiliyorsunuz. Şurada ölmeden bir tane daha vuralım. Tamam, patladık ama sıkıntı yok abi. Yine öldürdük adamları. Yine öldürdük arkadaşlar. Karakter ölürken bile hasar vuruyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Meg en sevdiğim karakter mi oluyor yoksa valla bilmiyorum. Şöyle Bibi'nin geleceği yerlerde vuruyoruz. Robotumuz zaten tekrardan bindik abi. Bibi gelmiyor, yaklaşma bize. Meg gerçekten diyorum bedava kupa kasma karakteri abi. Gerçekten bedava kupa kasma karakteri. Belki bugün bin kupa yapabiliriz bu karakteri, bilmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi elmasları koruyarak bu maçı süper bir şekilde kazandık. Şuna bakar mısınız? on üç kişi öldürmüşüm. altmış bir bin vurmuşum. <laughs> Trabzon'a selam olsun abi.
Selam olsun.
Ve Meg'in en iyi olduğu oyun modlarından biri kaldı sona. Burada sıcak bölge var. Sıcak bölgede de bir deneyelim. Sıcak bölgede var ya asla kaybetmem. Kendime yüzde yüz güveniyorum çünkü. Şöyle direkt ortaya doğru giriyorsunuz. Zaten siz sadece ortada durursanız bile sizin robottan düşmeniz, cam basmanız falan filan arkadaşlar iki saat sürüyor. Puanları dolduruyorsunuz. Baksanıza padişah gibi ortada duruyoruz. İsmimize yakışır bir karakter. Aa, aklımı çeldi, aklımı çeldi. Gitme oğlum, buraya gel, buraya geri gel Meg. <laughs> Willow Çakal'ı gördünüz mü? Zihnimi kontrol etti. Arkadaşlar vallahi Meg'in de arkadaşlar tipi böyle tam bir imparator gibi, bizim de mahlasımıza uyuşuyor. Yani biz de imparatoruz. Meg de imparator gibi tahtına çıkmış, burada robot sürüyor. Bence gayet güzel. Şöyle tekrardan aksiyon bastım. Yaklaşamıyorlar zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle aa adam tavana çıktı ama tavana çıksan ne yazar paşam, aşağı ineceksin ineceksin. Gel sen şimdi buraya. Kafana bir tane sıkarsam öyle yapıştırırım seni yere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç ölmeden mükemmel bir şekilde sıcak bölgede de kazandık. Karakterle bu arada hiç ölmeden arkadaşlar bütün oyun modlarında kazanıyoruz. <laughs> Bir tek savaş topunu önermiyorum. Diğer oyun modlarında gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Yine gördüğünüz gibi yıldız oyuncu olduk ve beş kişi öldürerek hiç ölmeden kazandık. Bu görevimizi tamamladık arkadaşlar. Gerçi kazanmadık. Bir tane kostüm aldık ama neyse, bu da tuzu biberi olsun diyelim. Şimdi arkadaşlar ben on beşinci rütbeye kadar hızlı bir şekilde üçlü hesaplaşmada kasayım. Çünkü üçlü hesaplaşmayı çok sevdim. Ondan sonra on beşinci rütbeden sonra gerçekten pahalı pahalı görevlerimiz bizi bekliyor olacak. on beşinci rütbede görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar eğer maçı kazanırsak on beşinci rütbe oluyoruz. Bakalım kazanabilecek miyiz? Direkt şu adamın üstüne doğru gidiyorum. Aksesuar falan da bastık, süper. Oradan bir takımı ortadan kaldırdık Crow kardeşimle.
Ben de yardıma geldim Crow kardeşim. Abi süperiz ya. Gerçekten takımda bir tane Meg'in olması öyle bir size avantaj sağlıyor ki iki saat adamlar sizi öldürüyor. Baksana şimdi bu tik beni nasıl öldürecek abi bak. İstediği kadar bomba vursun. on yedi bin canımız var zaten abi. <laughs> Baksana Tik'in hiçbir çaresi yok. Bak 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 çakal Tik geldim oğlum. Aksuarda bastım var. Adamları burada yok edeceğim. Şu ultide vurduğumuzu bam çık diye. Gel buraya gel gel gel. Bay Yengeç buraya gel. Tek başıma bir takımı öldürdüm. Böyle saçma karakter olabilir mi? Bir de arkadaş utanmadan hamburger çıkartmışlar. Daha da tank olmuş karakter. Aa bir tane daha Meg var ama bizim on yükümüz var. Dozer biz abi. Buradaki dozer biziz. Şöyle buradaki yerin üstüne de gidiyoruz. Gelin paşalarım gelin. İmparator geliyor. Bu bile peşimizden geliyor bunlar da. Çakallar. Arkadaşlar o kadar karmaşık ki şu an var ya. Bak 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 nasıl alıyorum herkesi. Bak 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 bir de ulti vurdum. dokuz bin vurdum. Yuh. Artık şurada bir tane yük kaldı. Onu almaya bile gitmiyorum. O kadar güçlüyüm şu an. Şimdi bir mermiyle zaten bunu da aldık ve süper bir şekilde maçımızı kazandık arkadaşlar. yedi kişi öldürdük. Takım diyordur ki oh diyordur, imparator geldi bizi taşıdı. <laughs> İlk defa bir video çekerken bu kadar kolay geçiyor ya. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi on beşinci rütbede ulaştık. Şimdi arkadaşlar bizi zorlu bir süreç bekliyor. on beşinci rütbeden yirminci rütbeye kadar her kaybettiğimizde, yani eksi kupa yediğimizde elmas çekmek zorundayız. İnşallah fazla ölmeden yirminci rütbeye ulaşabiliriz. Gerçi yirminci rütbeden sonra daha da zorlaşıyor ama neyse. Şimdi oynaya basıyoruz. İlk maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Gerçekten Meg'de arkadaşlar kendime aşırı fazla güveniyorum. Bilmiyorum, inşallah kendime güvenim boşa çıkmaz. yirminci rütbe olunca arkadaşlar işler daha çok zorlaşacağı için Megalodon kostümüne geri döneceğiz. Şimdilik yirminci rütbeye kadar bu kostüme devam edelim. Şimdi şurada Mace var, direkt üstüne doğru gideceğim. Mace'in bir... Aa, Charlie'ymiş bu. Hemen aksiyonumuza bastık arkadaşlar. O ultiyi doldurup bir tane patlattık bunun kafasına. Arkadaşlar ilk ölümümüz böyle olamaz. İlk ölümümüz ilk maçtan olamaz. Kendime aşırı fazla güveniyorum. Arkadaşlar acemiliğime verin vallahi. Nasıl böyle bir hata yaptım ben de bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi otuz elmasımız geldi. Cezamızı çekeceğiz arkadaşlar. Daha ilk maçtan kaybettiysem var ya yandık, yemin ediyorum yandık. Devam abi devam. Pes etmek yok. Ben arkadaşlar her maçı koymam. Kritik maçları koyarım. Savaş günlerinde size gösteririm zaten arkadaşlar kazanıp kaybettiğimi. O yüzden içiniz rahat olabilir. Şimdi yüklerimizi aldık. Yavaştan ortaya doğru gidiyoruz. Bu karakteri birazcık bence ortada oynamamız lazım. Çünkü ortada genellikle bu ortada arkadaşlar bir sürü yük oluyor. O yükleri toplamamız gerekiyor. Şöyle hem kutuya hem Amber'a vuruyoruz. Abi geliyorum geliyorum. Ben siz çatışma olmaz abi. Şöyle bir kişi aldık bile. Gel Amber gel. Amber'da yatırdık arkadaşlar var ya, Terminator ya bu karakter, Terminator ya. Bas sen de gel paşam. Pazada ultiyle aldık. Of beş bin yedi yüz vurduk ultiyle, süper. Şurada iki yük kalmış, hemen bunları da alalım. Zaten arkadaşlar daha kolay kolay kaybedeceğimi düşünmüyorum. Gerçi biz ne desek tersi çıkıyor. O yüzden arkadaşlar fazla da büyük konuşmak istemiyorum. Abi bu adam bizi Tonga'ya getirdi. Baksınız adam nasıl oynuyor. Kutunun etrafında bizi maymun etti. Oğlum gel buraya gel. Tamam ben gelin üstüne gitmiyorum arkadaşlar. Bırakacağım, o benim üstüme gelsin. Ben niye bununla cebelleşeyim ki? Hadi gel adam, sen buradan gelirsin, gel gel.
Merhabalar.
Aha bir anda buradan Bonnie'ye döndük. Bonnie gel gel gel. Benim gücüm sana yetiyor gel. <laughs> Arkadaşlar bu gel bizi alırsa ben kafayı yerim. Gerçekten bu gel bizi alırsa ben kafayı yerim. Şöyle aksesuarıma da basayım da ben ne olur olmaz. Şu nasıl ultiye şöyle tek atarım ha. Of.
yedi bin dört yüz vurdum, süperiz.
İmparator ve Diril karşı karşıya.
Arkadaşlar doğar doğmaz bakın çevremde yükler vardı. Onları bıraktım, direkt ortaya doğru gittim. Çünkü abi bu rütbelerde ortadaki yükleri alanlar maçı kazanıyor. Şöyle aksesuar da basalım, büyük ihtimalle burada bir savaş çıkacak gibi. Gel oğlum buraya gel. Bu karakter ne be? Ha Lola Lola Lola.
<laughs> Baksanıza abi altı yük olduk. Var ya karakteri çok sevdim ya. Yürüyüşe baksanıza arkadaşlar, fil gibi gidiyoruz. Oha on bir yüklü Darryl var. Yuh. Arkadaşlar bizi alırsa bu adam alır. Ben bekleyeceğim. Bence bu başkasına kapışsın. Biz o zaman dahil olalım. Yoksa bu adam bizi var ya, yemin ediyorum şamar olanı yapar. Şimdi büyük ihtimal şu sağ tarafta biri olabilir. Aha vallahi varmış. Bak nasıl biliyorum abi. Buraya bir de sprey atmış. Manyak mısın oğlum? Buraya saklanacaksan niye buraya sprey atıyorsun? Şimdi sona korkulu rüyamız Darryl kaldı abi. Adamın on dört bin şeyi var ya. Şöyle U T'yi vurduk. Aha aldık mı? Yemin ediyorum alacağız mı? Aha alacağım alacağım. Yat aşağı Darryl. Oy. Arkadaşlar bu karakter Darryl nasıl yakından aldı? Yuh. Vallahi hakkını veriyoruz abi. Meg'in hakkını veriyoruz. Dansa bak, dansı nasıl dans ediyor. Dalga geçiyor. <laughs> Karakterde birazcık arkadaşlar toksiklik var. Yalan söylemeyeceğim. Devam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yirminci rütbeye ulaştık. on beş kazanma serimiz var. Gerçekten hiç kaybetmedim. Şimdi hatta size savaş günlüğünü de şöyle bir göstereyim. Burada gördüğünüz gibi full birinci olarak gittik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi full zafer arkadaşlar. Full zafer. İkinci olduğumuz oldu ama genellikle full birinci olduk. Zaten burada arkadaşlar yedinci sıra olmuştuk. Bu maçı da bilenler bilir. Zaten Emz Çakalı bizi öldürmüştü. Onun dışında full zafer alarak gittik. Şimdi arkadaşlar en zor görevimize geldik. Gerçekten bu görev diğerlerinden daha da zor. Arkadaşlar bu görevimizde sadece çift hesaplaşmada rastgele insanlarla oynayarak yirmi beşinci rütbe olmaya çalışacağız. Eğer yirmi beş olamazsak iki bin taş almak zorundayız arkadaşlar. Bilenler bilir, rastgele insanlarla oynamak aşırı zor ama inşallah bunu başarabiliriz. Şöyle kostümümüzü Megalodon'a çevirelim. İşlerin ciddiyetini gösterelim abi. Arkadaşlar şimdi çift hesaplaşmayı çevirelim. Şöyle ilk maçımıza başlayalım. Arkadaşlar ilk maçımıza yanımıza Dynamike geldi ama A F K abi. İlk maçtan bari A F K olmayın arkadaşlar, kuduracağım. İşte çift hesaplaşmanın zorluğu da bu. Burada bakın oturmuş burada çayını içiyor, diyor ki imparator beni taşısın diyor. Neyse biz taşıyacağız arkadaşlar. Şu ortadaki yükleri alırsak belki buradan bir şeyler yapabiliriz gibi duruyor. Vallahi bir tanesini aldık en azından. Aha Dynamike geldi. Dynamike yetiş oğlum, yardıma gel. Bakın beni burada tek kıstılar Dynamike. Bir de utanmadan ağlayan surat atıyor. Çıldıracağım bak. Bir de öldü ya. Arkadaşlar biz nasıl yapacağız yirmi beşinci rütbe ya? Of nasıl geliyor üstümüze? Şuna baksana abi. Şuna baksana. Çıldıracağım. İlk maçtan kaybettik. Arkadaşlar yanımıza Spike geldi. Şu an ikimiz bayağı uyumluyuz. O uzaktan vuruyor. Ben de yakın adam sokmam kolay kolay. Eğer yanımdaki arkadaşım güzel oynarsa ben size söz veriyorum bu maçı taşıyacağım. Abi öldük. Arkadaşlar biz nasıl başaracağız bu görevi? Şimdi arkadaşlar yanımıza Lili Efendi geldi. Bakalım Lili akıllı Lili mi? Eğer akıllıysa arkadaşlar maçı bize kazandırabilir. Bir de mesela şimdi ben Meg'im, adam da deli ya. Kimse bize bulaşmayacak arkadaşlar. Biz çok kolay bir şekilde maçı kazanacağız. İyi izleyin. Aa bak bizim adam öldü. Oğlum daha dakika bir gol bir. Ne ara öldün yine? Arkadaşlar diyecek bir şey yok. Kelimeler kifayetsiz kaldı şu an. Şimdi şuradan Gale'in üstüne doğru gideceğiz. Gale selamünaleyküm. Burada Gale'i aldık aldık abi. Bir tane daha vurayım tamam. Neyse ben en azından Gale'i aşağı yatırdım. Belki ben taşırım maçı. Aa solda biri var. Bak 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 yerini belli etti. Brock bak. Burada Brock var arkadaşlar. Burada Brock var. Brock. Ne yapıyorsun oğlum Brock, yat aşağı.
<laughs> Brock'u da öldürdük. Aa Lili'ye bak, gitti intikam aldı Piper'dan. Piper öldürdü abiler. Helal lan Lili. Geliyorum aslanım Lili. Bırakın arkadaşlar Lili'm benim, yalnız bırakın. Geldim kardeşim. Oy Lili, sevdim seni. Aslan parçası Lili be, aslan parçası. Şöyle hemen canımızı basalım. Poco'nun üstüne gelen Poco'yu da aldık arkadaşlar. Bizim adam bir daha öldü. Şu an var ya içinden diyordur ki oh diyordur ama ne güzel meg geldi beni taşıyor diyordur. Şimdi ben şöyle bir tane, ah be kaçırdık mister P. Gel buraya ya, nereye kaçıyorsun? Şimdi son arkadaşlar Poco ile Piper kaldı. Bizim elemanı ben yollayacağım önden. Birazcık dikkat dağıtsın. Bak nasıl gidiyor, nasıl gidiyor, çakala bak. Hadi oğlum beraber. Anca beraber kanca beraber. Arkadaşlar şu an robottan düşmemem lazım. Robottan düşersek yanarız. Dikkatli oynamaya çalışıyorum birazcık. Şöyle bir tane Poco'ya vurayım ha. Poco'yu yatırdık aşağı. Abi yirmi yük olduk. Herhalde buradan da kaybetmeyiz ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Piper. Adam akıllı dur Piper. Lily koş oğlum, al şu Piper'ı. Allah Allah, her şeyi ben yapıyorum zaten. Şimdi arkadaşlar mermilerden kaçarak gitmemiz lazım. Tamam, adamları buraya sıkıştırırsak buradan daha kaçamazlar herhalde. Şöyle Poco'ya falan birkaç tane vuruyorum. Piper'ın düşeceği yere de sıktık. Arkadaşlar mükemmel bir şekilde maçı taşıdık. yirmi yük yaptık abi. Şuna bakar mısın? altı kişi öldürdük. Yuh. Arkadaşlar yanımıza Mandy geldi. İnşallah kardeşimiz iyi oynuyordur. Bakalım göreceğiz. Şimdi şurada bir tane kit var. Direkt kitin üstüne doğru gideceğim. Kitimin alma ihtimali yok çünkü. Meg'le arkadaşlar kiti çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bence Edgar'ları da alabiliyorsunuz. Şimdi o kadar kudurduk, oynadık, kaybettik ama şimdi kazanma zamanı geri geldi. Bak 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 yukarıda beleş nasıl gidiyor kolay bak. <laughs> Beleşi imparator. Abi adamın arkadaşı doğdu. Sıkıntı sıkıntı. Aa kit geldi. Bak şimdi kit nasıl alacağım? Bir tane çaksak kite. Bak şimdi o beni alacak ya. Patlayacağım ben onu alacağım. Aa düşmedim robottan. Şimdi arkadaşlar aşağıda birbiriyle Dynamike var. Bu takım birazcık sıkıntı. Bunlardan birazcık ulti kasmaya gidelim şöyle bir. Tamam. Adam aksiyonu bastı mı kaçacağız abi. Şimdi ben bu çalıya dalacağım direkt. Gel Mandy peşimden. Alacağız bunları kardeşim benim. Gel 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 gel. Bunların bizi alabilme ihtimalleri yok. Şimdi arkadaşlar aksiyonumu da bastım garanti olsun diye. Şöyle vuruyoruz. Bir tane vurduk abi aks şeyle ultiyle. Bir tanesinin kellesini uçurduk. Bir de şuradan Leon'a vuralım şöyle, süper. Şimdi burada bir bile Dynamike var. Büyük ihtimalle aynen bak orada aksiyona basıp bizi alacak arkadaşlar. Şimdi şuradan bir bile bana bir tane vursun, geri sektirsin. Arkadaşlar patlayacağım ben burada. Allah vurdum bir tane. Aha ikisini de aldım. <laughs> Gördünüz mü? Robot patladı ya, bir kişiyi orada öldürdük. Gördüğünüz gibi otuz altı bin vurarak yine maçı kazandırdık arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi yirmi üçüncü kademeye ulaştık. on bir kazanma serimiz var. Gerçekten çok zorlu geçiyor ama elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Bakalım yirmi beşi görebileceğiz mi? Şu an bana çok uzak geliyor ama inşallah yaparız.
İmparator iki bin taş mı çekecek?
Oo arkadaşlar yanımıza Baba Pro geldi, Edgar geldi. İlk defa Edgar geldi. İnşallah kazanırız. Edgar da gerçekten bayağı güçlü bir karakter aslında böyle çift hesaplaşmada. Yanıma gelince seviniyorum yani. En azından diyorum Edgar hani zor bir karakter olmadığı için eli kolu tutar bir şeyler yapar herhalde diye düşünüyorum. İnşallah beni yanıltmazsın Edgar var ya. Ben buradan Leon'a yapıştım abi. Leon'un benden kaçabilme ihtimali yok. Tamam Leon'u indirdim. Git sen oradaki yükleri al. Ben de bunları şöyle bir sürpriz yapayım. Gelin buraya, gelin gelin gelin. Bir de utanmadan biri Spike biri Dynamike almış. Oğlum siz neyinize bu karakterler? <laughs> Bak bak bizim Edgar atladı, nasıl geliyor tam bir baba pro. Aslanım benim, ölme sakın, diren geliyorum oğlum, geliyorum kardeşim. Seni kurtarmaya geldim. Şimdi şöyle Piper bize vuruyordu. Piper'ın üstüne basalım şöyle bir. Piper sen niye yat aşağı? Leon'u da aldık buradan, süper. Bir tane Colt var. O da zaten bizden korkusuna uzak diyarlara göç etti. Buradan Tara'yı da aldım arkadaşlar. Şu an Colt'un mermilerinden kaça kaça canımızı fullüyoruz. Zaten bu saatten sonra mermi tuttursa bile bizi alamaz. Oha, yukarıdaki yüklere bak. Bizim Edgar'ımız ölmüş. Kim öldürdü oğlum bizim Edgar'ımızı? Geliyorum yüklerini almaya Edgar. Kıyamam sana paşam. Şu aksiyonda basalım da ölmeyelim boş yere. Ya abi şunlar o kadar çıldırttı ki beni, direkt üstlerine basacağım abi şu Colt'ların, dinlemeyeceğim. Colt'tur Molt'tur. Öldüreceğim. Edgar sana görev veriyorum. Git oradaki Colt'ları öldür oğlum.
Tabii efendim.
Hiper şarjın da doldu. Ben sana güveniyorum. Bence sen buradan bir şeyler yaparsın. Bak ben buradaki takımı alacağım. Sen de git oradaki Colt'ları öldür, tamam mı aslanım? Şöyle vuruyoruz arkadaşlar uzaktan uzaktan. Canları bir kaldı abi. Vallahi yapıştırdık yere bir tanesini. Hadi bir tane tarayalım. Tamam, ben bir takım aldım. Bakalım Edgar da onları alacak mı? Aha bir de utanmadan gitti öldü. Abi. Yanımıza gelen adamlara bakar mısınız ya? Oğlum Leon sen tek başına mı kaldın burada Leon? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın Leon? Ne yapacaksın bana paşam? <laughs> on sekiz iki var oğlum, ben dozer gibiyim manyak. on kişi öldürmüşüz, şuna bak, yetmiş dört bin vurmuşuz yuh. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi beşinci kademeye ulaştık. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? O kadar çok oynadım ki ustalıkta bin sekiz yüze kadar gelmişiz. yirmiden yirmi beşe beni bayağı bir zorladı. Ama neyse ki başarabildik. Arkadaşlar eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Şu an ekranda çıkan iki videoda izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.